Sevgili yengeç burçları, kanalıma hoş geldiniz. Bugün siz yengeçler için Mayıs ayına niyet ediyoruz arkadaşlar. Bakalım Mayıs ayında yengeç burçları neler bekliyor? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için bakacağız sevgili yengeçler. Bütün güzelliklerin sizden olması dileğiyle kanalıma abone olursanız da çok ama çok sevinirim. Şimdi kartlarımızı çekelim sizler için. Kılıçların onlusu, kupaların yedilisi, ay kartı, değneklerin dörtlüsü, İmparatoriçe kartı. Arkadaşlar bu ay kartı hem yengeç burçlarında hem de balık burçlarında çok sık çıkan bir kart. Yani bunun nedeni sezgilerinizin çok yüksek olması, sürekli bu sezgilerinizden dolayı arkadaşlar bir kuruntu, şüphe içerisinde olmanızın nedeni olabilir. Bakın bu yönünüzün üzerine gitmeniz gerekiyor diyor ay kartı. Çünkü sizin okumalarınızda çok sık çıkan bir kart. Tılsım Kralı, Aşıklar kartı, Kılıçların yedilisi, değneklerin, kupaların onlusu, Azize kartı. Evet arkadaşlar, kartımızı düzeltelim ve yorumlamaya başlayalım. Evet sevgili yengeç burçları. Bakın bir bitiş var diyor. Bir sonlanma, bir kafa karışıklığı bitecek arkadaşlar. Ve bu kafa karışıklığına neden olan süreç, sizi üzen, yoran süreç, korkularınız, endişeleriniz diyor. Yani sürekli kafa karışıklığı yaşamanızın nedeni korku, endişe arkadaşlar. Aslında diyor ki korkularınız yersiz. Çünkü eğer cesaret edip bu iş, aşk, sınav ne olursa arkadaşlar bir adım atarsanız mutluluk sizin diyor değneklerin dörtlüsü. Başarı sizin diyor. Evet sevgili yengeçler, böyle bu dönemde hane üzerinde bir bolluk bereket enerjisi olacak ve aynı zamanda bir bebek müjdesi alabilirsiniz. Bu siz veya sevdiğiniz birinden. Bakın resmi bir kurumdan bir haberiniz de var diyor kartlarımız. Büyük bir mutluluk yaşayacaksınız tüm ailenizle beraber arkadaşlar ve bolluk bereket de gelecek bununla beraber. Ve bu olay her neyse arkadaşlar, gelecek olan haberi uzun zamandır beklediğiniz bir habermiş aslında. Uzayan bir mahkeme, geciken bir mahkeme ve bununla beraber arkadaşlar hem büyük bir mutluluk yaşayacaksınız, hem bolluk bereket enerjisi hanenizin üzerinde olacak, hem de bazı şeyler dengeye oturacak diyor Azize kartı bizlere. Evet arkadaşlar, bakın şu ay kartı üzerinde durmak istiyorum. Özellikle sürekli korku, endişe olan yengeç burçları arkadaşlar, şunu da belirtmek istiyorum. Yani bu bir kolektif okuma. Hepsi size birebir uymayabilir. Siz size uyanı alacaksınız. Bakın diyor ki korku, endişeleriniz yüzünden sürekli fırsatları kaçırıyorsunuz. Ve bunun akabinde yaşadığınız pişmanlıklar var. Yani bu kısır döngüden çıkmanız gerektiğini söylüyor kartlarımız bizlere.
Evet. Şu iki kartımızı da yorumlayalım. Tılsım Kralı ve Aşıklar kartı. Şimdi partneriyle arasında sorun olan yengeç burçları. Bir uyum var. Yani tekrar bir konuşma, iletişime geçme, aranızdaki buzları eritme var. Ve bunun nedeni diyor ki Tılsım Kralı maddiyatla ilgili. Aranızda maddiyattan dolayı bir sorun var arkadaşlar. Ama bu sorunu bu dönemde çözeceksiniz. Ve aranızdaki buzları da eriteceksiniz. Bu yaşadığınız sorun partnerinize karşı ilişkinize dair böyle bir kafa karışıklığı içerisine girmenize de neden olmuş olabilir. Hani bu ilişkinin bir sonu olmayacağını da düşünmüş olabilirsiniz. Ama diyor ki Aşıklar kartı, sizin aranızda büyük bir çekim uyum var. Ve siz bunun üstesinden, bu sorunun konuşamadım, özür dilerim, üstesinden geleceksiniz. Evet, kart çekelim arkadaşlar. Bu kartımız çıktı. Kupa Kraliçesi, Kupaların Altılısı, Mahkeme kartı, Tılsımların Üçlüsü, Kılıç Şövalyesi, Tılsım Prensi, Kılıç Kralı, Değnek Ası, Kupaların Üçlüsü ve Tılsımların Üçlüsü üzerine geldi arkadaşlar. Tılsımdan olmuşsa şimdi çalışan yengeç burçları. Bakın kulağınıza gelecek sözler, olaylar ve bunlar biraz canınızı sıkacak diyor mahkeme kartı bizlere. Ve siz biri veya birilerine karşı bir hesap sorma içerisine gireceksiniz. Meydan okuyacaksınız diyor Tılsım Şövalyesi. Yani bu kişiler aslında sizin sürekli ona yardım ettiğiniz kişiler ya çalıştığınız pozisyonla alakalı. Yani o kişilerden üst bir pozisyonda olabilirsiniz ya da ön planda olduğunuz bir dönemde sizin üzerinize gözler çekilmiş olabilir. Yani bu kişilerin artık böyle size karşı böyle bir kıskançlık içerisine girmiş olabilirler diyor başarılarınızdan dolayı. Ve dediğim gibi kulağınıza gelecek sözler, olaylar var. Bunlar biraz canınızı sıkacak olaylar arkadaşlar. Çünkü bir hesap sorma yapacaksınız. Ve Tılsım Prensi diyor ki uzun zamandır beklediğiniz bir terfi alabilirsiniz. Yani bunun akabinde de aslında böyle bir kıskançlık olayı, dönen sözler, dönen olaylar yaşayabilirsiniz. Ve Kılıç Kralı. Siz bu olaya biraz soğuk bakıyor musunuz? Yani bu terfi alacağınızı pek düşünmüyor musunuz? Ama diyor ki Tılsım Prensi akabinde gelen Kılıç Kralı, soğuk baktığınız olay gerçekleşiyor. Dileğiniz, hayaliniz gerçek oluyor ve çok güzel de bir başlangıç var arkadaşlar. Değnek ası arkadaşlar, güneş kartından sonra tarotta enerjisi en yüksek karttır. Bakın bundan sonra böyle bir enerji yükselmesi, gözyaşlarınız, sevinç gözyaşlarınız var. Kutlayacaksınız arkadaşlar. Güzel bir haber, bir terfi, kutlamalar var ve gelirinizde artış olacak arkadaşlar. Bu gelirinizdeki artış sadece sizin değil, aileniz üzerindeki, hane üzerindeki aslında enerjiyi de, bolluk bereket enerjisini de arttıracak.
Bir terfi alabilirsiniz arkadaşlar ama bunun akabinde kulağınıza gelecek böyle canınızın sıkılacağı laflar, olaylar var. Bir hesap soracaksınız ama diyor kartlarımız bizlere. Evet, sizin için kartlar tekrar karıştırıyoruz. Sevgili yengeçler. Tılsım Kraliçesi, Tılsımların Yedilisi, Kule Kartı, Tılsım Şövalyesi ve Tılsımların Beşlisi. Şimdi maddi zorluk içerisinde olan yengeç burçları. Evli olan, özellikle evli olan yengeç burçları. Böyle partnerinizle, eşiniz aranızda bir maddiyattan dolayı tartışma çıkmış olabilir. Bakın kule kartı diyor ki bir hayal kırıklığı yaşayacaksınız siz. Yani partneriniz sizden habersiz yaptığı bir yatırım olabilir. Bunun maalesef ki getirdiği bir yıkım olabilir. Çünkü bir kaybetme var burada, kule kartı, bir güven kaybetme, bir zorluk var. Akabinde tılsım şövalyesi geliyor, diyor ki aranızdaki sorun bir kişinin desteğiyle bitecek. Bir kişinin maddi desteğiyle bitecek arkadaşlar ve siz böyle hani tabiri caizse kara kara düşünüyorsunuz, ben bu işin içinden nasıl çıkacağım diye ve aranızdaki tartışmalar, güven yıkılması olacak diyor kartlarımız bizlere arkadaşlar. Ama bir kişinin yapacağı maddi bir yardımla aranızdaki sorunları da bitireceksiniz. Ama diyor ki kule kartı, ne kadar biterse bitsin bu sorunlar, sizin hala bir güven probleminiz olacak eşinize, partnerinize karşı. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum tekrardan. Hani bazı arkadaşlar yazıyor yorumlarda, bana uymadı şurası, bana uymadı burası. Arkadaşlar zaten size %100 uymak gibi diye bir şey olamaz. Yani bu imkansız, çünkü bu bir kolektif okuma, kişiye özel bir bakma değil. Onun için tekrar söylüyorum, siz size uyanı olacaksınız. Evet sevgili yengeçler, aklınızdaki kişinin niyetine 5 kart çekeceğim. Bakalım aklınızdaki kişi size karşı bir adım atacak mı? Güneş kartı, kılıçların dörtlüsü, değneklerin ikilisi, kader çarkı ve aziz kartı. O kişinin niyetine bir duygu kartı da çekelim arkadaşlar. Mücadele ve mukavemet. Evet, şimdi diyor ki kader çarkı, bu kişiyle kadersel bir çizgileriniz var. Bu çok net. Ve bu kişi arkadaşlar bekliyor. Bir şeylerin dengeye oturmasını, rayına oturmasını bekliyor. Adım atmak için diyor kılıçların dörtlüsü. Bakın kılıçların dörtlüsünden sonra değneklerin ikilisi. Yani bekliyorum çünkü bir şeylerin dengeye oturmasını, dengeye oturduktan sonra ben adım atacağım diyor. Ve güneş kartı, yani bu durumun üzerindeki olumsuzlukların bitmesini istiyor aklınızdaki kişi arkadaşlar. Sizinle tekrardan Bir şeyler yaşamak, bir adım atmak istiyor. Ve Aziz Kart diyor ki böyle bu kişinin size karşı ciddi bir niyeti var. Yani bir aile kurmak ve kader çarkı yanında çıktı arkadaşlar. Bu kişi sizi dualarına alıyor. Ama dediğim gibi adım atmak için bu kişi arkadaşlar bir şeylerin dengeye oturmasını, bu iş, para, aile sorunları, her şey olabilir arkadaşlar. Bir şeyler rayına oturduktan, dengeyi kurduktan sonra adım atmak istiyor bu kişi size. Doğru koşulları oluşturduktan sonra gelecek olan bir adım var. Çünkü bu kişi arkadaşlar şu anda bir mücadele içerisinde. Bir denge kurma içerisinde. Evet sevgili yengeç burçları, kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere.